Tamam arkadaşlar, başardım. Şu anda bilgisayara bağlanabildim. Şu anda telefonumda bilgisayarım gözüküyor. Hatta arkadaşlar telefonumu göstereyim şöyle size. Şu anda orada Minecraft gözüküyor. Şimdi o programı kullanaraktan adam gözümün önünde sigaradan gitti usta.
İki elinle siper et elin. Bak. Herif sigaradan gitti usta.
Adam atladı la. Biz de öldük. Arkadaşlar cozuttu lan, cozuttu. Bak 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 oyuna bakın. Oğlum. Şu an bakın telefonda parmağımı hareket ettireceğim ve oynayacak. Bakın görüyor musunuz? Oyun hareket ediyor. Hadi telefonla speed bir iş abi. Aa, düştüm. Tekrardan selamlar dostlar, ben yagizlol. Bugün arkadaşlar sizlerle beraber Minecraft'ta Bedwars'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bayağıdır video gelmiyordu abi. Bugün şöyle güzelinden kralından bir video çekeyim dedim size. Epeydir challenge falan yapmıyorduk. Bugün challenge yapacağız. Challenge, challenge, çalış. Lan dışarıdan dozer geçiyor. Bu ne ses ya? Dozerin sesini duydunuz mu bilmiyorum arkadaşlar. Ama ben videoya girince dışarıdan dozerin geçişi gelmiş. Ve şu anda geçti abi. Umarım duymamışsınızdır, amin. Arkadaşlar bugün Efe oyunda olarak, bakın Efe oyundayım. İyi gidey, zamanında Efe oyunda vardı. Sizlerle beraber bayağıdır yapmadığımız bir şey yapacağız. Challenge yapacağız. Bayağıdır videoda çekmiyordum zaten. Çekemiyordum daha doğrusu. Hop kardeşim bir düş. Tamam düştü. Arkadaşlar sınavlar falan fistan derken çok size video çekemedim. Kusura bakmayın, özür dilerim. Bak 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 adam şurada beni gördü mü? Görmüş görmüş görmüş. Hayır ya, beni görmesene ya. Abicim bak öldürdüm lan. Ama o da bizi öldürdü. Neyse sorun değil. Ne diyordum en son? Bayağıdır video falan çekemiyordum. Bayağıdır video çekemeyince arkadaşlar güzel bir challenge ile karşınıza geleyim dedim. Şu adamı eledikten sonra abi telefondan craftrise oynayacağız. Başlıktan zaten gördünüz. Ama arkadaşlar bu Minecraft P değil. Bak yanlış anlaşılma olmasın. Bu Minecraft P değil. Az sonra oynayacağımız oyun Minecraft P değil abi. Kardeşim bir öl. Tamam öldü, harikasın. Eğer videoyu likelarsanız arkadaşlar bu videonun Minecraft P versiyonunu da çekeriz ama o da var yani. Kardeşim gel buraya, gel buraya, gel buraya. Gelsene lan buraya. Daha önce hiç Minecraft P çekmedim, o yüzden çekebilir miyim, oynayabilir miyim bilmiyorum. İsterseniz çekeriz. Like, yorum, abone. Bu üçünü yaparsanız çok mutlu olurum. Kanalda çok büyük destek vermiş olursunuz. O yüzden dilenciliğimi yapıp arkadaşlar yine sizden abone, like istiyorum. Bunları yapın ya, bunlar önemli yo. Ne diyordum lan ben? He he, challenge. Bugün challenge yapacağız. Arkadaşlar challenge'ımız şu diyecektim, bir yatağı kırdı ya. Ayıp değil mi lan? Ayıp değil mi lan? Neyse ben iki saattir uğraştım, yeşil kırayım var abi. Artık yeşil kırmak istiyorum. Kanka senle bir yirmi saattir V S atıyoruz. Seni kırmadan ölürsem benim içimde şöyle ufak bir bukle kalır. O yüzden seni kıracağım abi, öyle öleceğim. Oğlum git git, adam kırıyoruz burada, adam adam. Nom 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 nom, saklandım abi. Burada bir yere saklandım, burada pustum abi. Yapılımı da yedim. Gayet güzelim, tatlıyım. Ne yapıyorduk lan biz? Tamam tamam dur, çok konu dağıldı. Challenge. Arkadaşlar telefona bilgisayarı yansıtmaya yarayan bir şey indirdim. Bunu birçoğunuz biliyor zaten ama programın adını vermeyeceğim, reklam olmasın. Şimdi o programı kullanaraktan adam gözümün önünde sigaradan gitti usta.
İki elinle siper et elin. Bak.
Herif sigaradan gitti usta.
Adam atladı la. Biz de öldük. Şimdi arkadaşlar o programı kullanarak bilgisayarıma telefonumu bağlayacağım ve telefonumdan craftrise oynamayı deneyeceğim. Değişik değişik şeyler deniyorum yine, umarım olur abi. Ben yapabileceğimi düşünüyorum. Umarım yapabilirim. Çünkü çok mantıklı geliyor bana. Evet, programımız hazır. Üstüne iki kere tıklıyorum ve programı açıyorum. Arkadaşlar şu an burada şifre falan yazıyor. Umarım burayı bulanıklaştırmışımdır. Yoksa biri benim bilgisayarıma girebilir abi. Tamam arkadaşlar, başardım. Şu anda bilgisayara bağlanabildim. Şu anda telefonumda bilgisayarım gözüküyor. Hatta arkadaşlar telefonumu göstereyim şöyle size. Şu anda orada Minecraft gözüküyor. Bakın görüyor musunuz Minecraft abi? Şu an hesaplamalarım doğruysa telefondan oynayabileceğim abi. İnşallah oynayabilirim. Öncelikle abi şöyle bir ayar çekelim kendimize. Hop, ayarlara tıkladım. Aa, geldim geldim. Şu an ekranda da değişiyor bak. Hem telefondan bakıyorum şu an, hem buradan bakıyorum. Bir kaynak paketlerine getireceğim abi. Kaynak paketlerine tıklıyorum. Güzel. Şu anda kullandığım pack yagizlol yetmiş K pack bu arada. Şimdi bir texture pack'i değişelim abi telefondan. Bir texture pack değişelim telefondan. İlk başta arkadaşlar en basit şeyleri deniyorum. Çünkü en basit şeyler bile olmayabiliyor bazen. Tamam, texture pack'i attım sola. Yavaş yavaş öğreneceğim abi. Sizle beraber deniyorum ben de. Bu arada telefon mikrofonun önünü kapatmış. Umarım sesimi alabilmişsinizdir. Şimdi texture pack'i değişiyorum. yagizlol yetmiş K pack'ten yagizlol elli K pack'e geçtim ve tamama tıklıyorum arkadaşlar. Lan yanlışlıkla iki pack attım. Dur dur dur. Bilgisayar çökecek. Aynı anda ikisini birden açma ya. Dur. Tamam tamam tıkladım. Hadi bakayım. Hadi bakayım aslanım, yaparsın. Yaparsın. Bir oraya bir buraya bakıyorum. Bir oraya bir buraya bakıyorum. Olur mu lan acaba? Oldu. Harika harika. Tamam. Burası zaten kolay kısmıydı abi. Arkadaşlar cozuttu lan. Cozuttu. Bak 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 bak. Oyuna bakın. Oğlum. Ya bu kadar zor olacağını düşünmüyordum. Burada çok ufak oynatıyorum. Orada cozutuyor abi. Bak yere bakmaya çalışıyorum. Tamam baktım yere. Şöyle sağa sola dönmeye çalışıyorum. Olmuyor. Dönemiyorum. Hmm. Bu pek başarılı olmadı arkadaşlar. Etrafa dönemiyoruz. Dönemezsek Bedwars oynayamayız. Olmadı. Şu an beğenmedim. Sinirlendim. Arkadaşlar selamlar. Yaklaşık bir beş dakika falan oldu. Bir şeylerle uğraştım. Niye uğraştın diyeceksiniz. Olmadı abi. Olmadı. Yapamadım. Şu an oynuyor bu arada. Şu an bakın telefonda parmağımı hareket ettireceğim ve oynayacak. Bakın. Görüyor musunuz? Oyun hareket ediyor. Değiştirdim, buldum. Bir yöntemini buldum. Farklı bir uygulama indirdim abi. Bu uygulamayla abi yapabiliyorum. Şu anda telefonum mouse oldu ve Bedwars oynayabilirim, yapabilirim şu an. Bakın hatta şu anda arkadaşlar jitter click değil butterfly click yapıyorum ve telefondan yedi C P S yaptım. Abi bir dakika, telefona butterfly click yapacağım, bakayım ne oluyor. Abi telefondan yedi sekiz C P S yapabiliyorum. Bir şey değil mi? Normal oyuncuları geçebiliyorum şu anda. Yani bence oldu. Hiç yoktan iyi şu anda. Biraz abi normal klavyemden falan destek almam gerekebilir. Buranın klavyesi çok stabil çalışmıyor çünkü. Şu an telefondan yöneterek bir şeyler yapabiliyorum. Bir deneyeceğim, oynamayı deneyeceğim. Maksat eğlence video. Sağ klik yaptım, şöyle Bedwars'a giriyorum arkadaşlar. Bir yandan telefona da bakmam gerekiyor. Pekala, sallanan sandalye oyuna geldi. Evet, telefondan oynuyoruz abi şu anda. Bakalım sallanan sandalye bu oyunu başarabilecek mi? Şu an en çok istediğim şey telefondan blok koymak, speed bridge yapmak. Oğlum speed bridge yapabilir miyim lan? Abi bir chat'e mesaj yazayım. Dur şimdi bir chat'e mesaj yazayım. Selam. Bak telefondan yazıyorum şu an. Arkadaşlar merhaba.
Buraya yazıyorum. Oraya aktarıyor abi. Aa yazdı yazdı, sallanan sandalye arkadaşlar merhaba yazdı. Aa bak koca yürekleri gördünüz mü? Onlar da merhaba diyorlar. Merhaba merhaba arkadaşlar. Telefondan oynuyoruz ya. Biraz kötü oynayabiliriz, kusura bakmayın. Şöyle şuradan bol bol yün alıyorum. Alamıyorum, bir sürü yün almışım zaten. Abi adam geldi, gelme gelme işte, speed bridge deneyecektim daha ya. Tamam seni telefonla kesmeyi deneyeyim. Abi bak takım takım gelme bana, takım takım. Normalde takım olmak yasak ama Yağız abi yazıyor. Lan oğlum madem tanıyorsun niye geliyorsun? Abi nasıl anladın benim ben olduğumu? Adım sallanan sandalye. He, skinden anladı. Tamam arkadaşlar, oyunda kostümüm farklı, o yüzden anladı. Benim kostümüm kendi kostümüm gözüküyor. Oradan anladı. Gelme gelme oğlum gelme. İnşallah gelmez, kesmez bizi. Ben şöyle bir yol yapmayı deneyeceğim. Dur. Şu an bir yandan telefonla deniyorum. Bir yandan şuradan deniyorum. Hadi telefonla speed bridge abi. Aa, düştüm. Telefondan tıklayınca birkaç saniye geç geldiği için işim zorlaşıyor. Bu herif de bizi izliyor. Bu bizi kesecek, öldürecek yüksek ihtimal. Olsun, ben yine bir şeyler deniyorum. Beni öldürmezse ben bu oyunu kazanırım. Dur. Bok kazanırsın Yağız. Nasıl kazanıyorsun bu oyunu ya? Olsun, deneyeceğim yine. Pes etmek yok. Tamam, bir blok koydum. Aha tamam, şu an speed bridge bir şekilde yapıyorum arkadaşlar. Speed değil, normal bridge yapıyorum şu an. Hazır mısınız? Ninja bridge deneyeceğim. Bismillah. Aha yaptım. Bir tane. Aa, düştüm düştüm düştüm. Evet arkadaşlar, bu iş bana göre değilmiş. Herifler bizi tokatladılar. Biz mobilden bir şey yapamıyoruz. Mobil P U B G'de oynayamam ben zaten. Biz P C'ciyiz arkadaşlar. Java'cıyız. Vallahi Minecraft P oynamayı deneyeceğim. Bu videodan sonra gidip Minecraft P oynamayı deneyeceğim. Hatta videosunu da çekerim isterseniz. Minecraft P'den Bedwars. Yapabilir miyim bilmiyorum. Umarım yaparım. Bu adam bizi kırdı bu arada. Oğlum arkadan bana niye vuruyorsun? Bana niye vuruyorsun? Bizim takım olmamız lazım. Tamam, ben şu kırmızıyı elemeyi deneyeceğim. Kırmızıyı eledikten sonra bu oyunu da salarım. Benim çok fena moralimi bozdular ya. Bu ne ya? Bu ne ya? Bu ne ya? Bak güzel içerik. Telefondan craftrise oynayabiliyormuşuz. Az çok oynadım mı oynadım. Ama gına geldi, gına gına. Sinirlendim, kendime sinirlendim. Daha denemem, yapmam ya. Belki arkadaşlar çok isterseniz dedim ya Minecraft P oynarız. Minecraft P'den devam ederiz. Çünkü bu beni bayağı sinirlendiriyor. Bunun mutlaka başka programları vardır abi. Bir programda yapamadım, başka program buldum. O program daha iyi oldu abi. Bir tanesiyle direkt hareket bile edemiyorduk. Diğeriyle hareket ettim. Hatta oynadım, blok falan da koydum. Hatta bir ara speed bridge bile yaptım. Bu arada adam aşağı atlamak yerine yol koyarak geliyor. Kanka aşağı atlasaydın eğer şu an yatağını kurtarabilirdin. Ama sen onun yerine peşimden gelmeyi tercih ettin. O zaman yatağın gidiyor kanka. Görüşürüz, yatağın artık yok. Keşke aşağı atlasaydın lan. Tamam, kendime kılıç da aldım. Bizi bu adam kırmıştı değil mi? Aynen, bu adam kırmıştı. Bak chatten küfür ediyor terbiyesiz. Biz bu adamı bizi kırdığı için öldüreceğiz arkadaşlar. Yapacak başka bir şey yok. Kardeşim yagizlol kararını verdi. Senin hakkında idam çıktı kardeşim. Kusura bakma, senin kelleni alacağız bugün. Allah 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 Allah. Öl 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 öl. Öldü. Tamam, çok gaza geldik abi. Ben bir Kara Murat falan olmayı bekliyordum şimdi arkadaşlar açıkçası. Böyle bir yargı falan da atacaktım. Olmadı. <laughs> Hop. Aa bu adam geldi. Güzel kardeşim. Şimdi sen bana bir şeyler atıyorsun da benim seni kesmem lazım. Ben seni kesmedim her saniye. İnsanlar yoruma şey yazıyor. Şerefsiz takım oldu. Diğer insanların hakkına girmek istemiyorum. O yüzden seni kesmem gerekiyor kanka. Bir daha görürsem keseceğim seni. Kusura bakma. Hop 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 şöyle ortaya doğru geldim. Selamun aleyküm. Bu arada oyunda her benim skinimi veya her başka bir kardeşimin skinini gördüğünüzü video çekiyor zannetmeyin. Bizim skinimizi, kostümümüzü alıp biz diye dolaşanlar varmış, öğrendim. Ya da siz biz zannediyormuşsunuz, o çok saçma oluyor biliyor musunuz? Geçen bir izleyicim şey yazmış abi. Abi oyunda seni gördüm, beni sürekli kesiyorsun, her oyunuma sen geliyorsun. Bu pek mümkün bir şey değil arkadaşlar. Her oyununuza denk gelemem. Ki normalde de denk gelemem. Çünkü ben disguise'lı oynuyorum. Yani hiç benim gerçek hesabımı göremezsiniz oyunda. Gerçek hesabımı, gerçek adımı senelerdir kullanmıyorum arkadaşlar. Bu arada bu çocuk bizi keser mi? Umarım kesemezsin diyelim kanka. Şöyle popona popona birer tane vuruyorum. Seni diğer çocuğa emanet ediyorum. O çocuğa doğru yolladım seni. Bir tane sıçrama iksiri içiyorum arkadaşlar. Adamın base'i neredeymiş bir bakalım. Şuradan bir yerlerden gelmiş gibi duruyor adam. Hop hop bir daha hop. Tamam, adama doğru gidiyoruz yavaş yavaş. Aa, onlar V S atıyor. Kanka siz V S atın atmasına da beni tehlikeye sokmayın abi lütfen. Oo, selamünaleyküm kardeş. Tamam, siz ikiniz V S atarken ben adamın base'ine Ender Pearl'ü yapıştırdım. Oğlum şaka maka oyunun ilk beş dakikası A F K'ydım ve şu an yanlışlıkla oyunu kazanıyorum galiba. Tamamdır, adamın yatağını kırdık. Artık abi herkes bize rakip, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Gördüğümü keserim. Oo, orada güzel bir V S dönüyor. Biri diğerini kesti. Turkuaz diğerini kesti. Turkuaz kardeşim kusura bakma, sen salıyorsun da bir de. Teşekkür ederim, teşekkür ederim. Oyunu kazandık lan. Harbici oyunu kazandık oğlum. Oğlum telefonla oynadım lan oyunun bir on dakikası falan. Lan telefonla oyun kazandık. Şimdi bu işi geliştirirsek ne olur biliyor musunuz? Yatağınıza yatarsınız. Yattığınız yerden telefondan craftrise oynarsınız. Yani bu ne işinize yarar hiçbir fikrim yok. Olsun, boş olsun, eğlence olsun diye bir video çektim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım da izlerken eğlenmişsinizdir arkadaşlar. Aklıma başka yapabileceğimiz bir şey gelmedi. Neyse, böyle çılgın fikirlerinizi yorumlarda bekliyorum. Sizlere de veda ediyorum arkadaşlar. Adımın da anlama geldiği gibi bir ömür boyu o güzel yüzünüzden, o güzel gülücüğünüzün hiçbir zaman eksik olmayacağı bir gelecek dileğiyle dostlarım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.